Yani mesela bu insana göre, çok kusura bakmayın video bölündü. Bu insana göre mesela sizin bu sivri diliniz problem ve etrafına, çevresine bu kişi hani sizi birazcık şöyle keşke bu kadar e, detaycı olmasa, keşke bu kadar sivri dilli olmasa, keşke beni bir çalışan gibi eleştirmese vesaire şeklinde anlatıyor. Buradaki insan aslına baktığınız zaman yani dürüst, hatta böyle bu işleri kaldırabilecek pozisyonda birisi ve gerçekten de hani biraz çocuksu, saf birisi. O yüzden burada biraz alınganlığı da üzerinde olan birisinden bahsediyoruz. Hani, e, en ufak bir şeyde sanki kendini iş yerinde çalışan olarak görmek istemiyor. Tabii ki yani şimdi iş ortağı olduğunuz zaman birisi sizi çalışan gibi azarlasın ya da işte sert sivri sözler kullansın istemezsiniz. O yüzden burada sizi birazcık, e, şey gibi yani hani diyor ki beni dengi gibi görmesi lazım ya da bana böyle sert, e, şeyler kullanmaması lazım. Bir de burada en büyük aslında handikap sizin ona birazcık daha merhametli, şefkatli ya da kibar davranmanızı bekliyor. Etrafa bunu anlatıyor. Hatta sizin birazcık sert, sivri dilli, dobra oluşunuz onun hoşuna gitmiyor. Ve, e, daha önce kavga ettiyseniz bu birazcık bundan kaynaklı. Yani temelde ego çatışması ya da, e, iş yerindeki çıkar çatışması kaynaklı olabilir. Burada bu insan sizi çok büyük bir rakip olarak da görüyor. Hatta sizin birazcık gösterişçi olduğunuzu anlatıyor etrafa, hırslı olduğunuzu anlatıyor. Hani zorluklarla kolay başa çıkabiliyorsunuz ama kolay bir insan değilsiniz kesinlikle. Kolay bir ortak değilsiniz. Hatta zaman zaman sizinle yarışması gerekiyor ya da sizinle bilek güreşine tutuluyor. Çünkü aynı fikirde de olmuyorsunuz onunla çoğu zaman. Ve burada da hani bu kişinin aslında birazcık baktığınız zaman sizin meslek hayatınızda gerçekten de özel hayatınızda kalp çakranızın kapalı olduğunu düşünüyor. Yani çok şefkatli bir karakter değilsiniz. Çok aslına bakarsanız sert bir karakteriniz var. Sert bir yapıda olan bir insansınız. Ve burada, e, aslında bir büyüğünüze gidip size anlatmış olabilir. Mesela sizin ailenizden, akrabalarınızdan birine gidip sizinle ilgili akıl almış olabilir. Sizden bahsetmiş olabilir. Hani hep mi böyleydi, küçükken de mi böyleydi? Ya da gerçekten de hani burada sizinle alakalı birisi size ders versin istiyor. Büyük birisi size ders versin istiyor. Çünkü hayat geçici. Yani ona göre siz çok hırslısınız ve bu aşırı hırsınızdan dolayı iş ortaklığınız zarar görüyor bu insana göre.
Evet, burada da bakın yani bir yaşlı bir hanımefendiye sizi anlatıyor daha çok. Bu e, biraz böyle geçmişte yöneticilik yapmış bir hanımefendi olabilir. E, ve hani sanki özellikle de e, burada birazcık yaptığınız işle alakalı çok eleştirel olduğunuz, çok mükemmelliyetçi olduğunuz ve çok aslında fazlaca hayaller kurduğunuzdan bahsediyor olabilir. Önemli problemlerin, aslında gerekli önemli konuların üstünde yeteri kadar durmadığınızı ama gereksiz şeyleri çok uzatıp abarttığınızdan bahsediyor olabilir etrafa. Ama sizinle karşılaştığına pişman değil bu insan. Sizi çok başarılı buluyor ve gerçekten yaptığınız işin ona çok bolluk bereket kattığından da bahsediyor çevresine. Fakat burada diyor ki hani gerçekten e, ne kadar kazancım olursa olsun zor bir insan. Eğer ki beni anlayamazsa, işte birbirimizi affedemeyeceğimiz bir noktaya gelirsek ya da gerçekten böyle davranmaya devam ederse, bana böyle sert davranmaya ya da dengi gibi görmemeye devam ederse e, ya da büyük bir hata yaparsa, kötü bir söz kullanırsa vesaire, e, beni zorlayamaz, ben gitmek durumunda kalırım diyor. Hani birazcık pamuk ipliğine bağlı bu insanla ortaklığınız, onu söyleyebilirim. O açıdan çok güvenemezsiniz. Çünkü bu insan her iki lafından birinde ben giderim, işte benim değerim bilinsin, ben giderim. Ama burada çok dikkat etmeniz gereken bir şey de var. Ee, sanki hani burada bu kişinin size şöyle bir durumu var. Para konularında özellikle. Ee, o sizden bahsederken beni kandırıyor olabilir, beni aldatıyor olabilir, bana kazancını az gösteriyor ama benden çok daha fazla kazanıyor olabilir diyor. Yani o size pek güvenmiyor. Ama burada kendisi para konularında güvenebileceğiniz de bir insan. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizi ortağınız bir kılıç kraliçesi olarak görmüş. Geçiyoruz ikiye. Şimdi dumanlı kuvarsı kaldırdık. Kaplan gözü seçenler hoş geldiniz diyerek başlıyorum. Kupa ikilisi ters, değnek sekizlisi, değnek yedili ve kılıç ası ters şimdi.
Burada sizden, e, bahsederken özellikle de bir kere ortağınız sizi biraz, e, anlaşması zor, hiç kafa dengi değil, çok inatçı, çok risk almayı seven bir karakter olarak görüyor. Hani ticari hayatta bu size daha önce de başarı getirmiş olabilir ama sizin ortağınıza göre siz çalışması çok çok zor bir insansınız ve bu şekilde ilerleyemezsiniz. Yani siz işleri olması gerektiği gibi yönetemiyorsunuz, hatta işlerin aksamasına sebep oluyorsunuz. İkiniz arasında sürekli yanlış anlaşılmalar oluyor. O kendini daha hızlı bir insan olarak görüyor. Ve gerçekten de bu onun avantajı. Ona hız konusunda, iletişim konusunda güvenebilirsiniz. Ama özellikle de bu insana can ve mal güvenliği konusunda güvenemezsiniz. Onu söyleyeyim. Çünkü bu insanda birazcık böyle hani korktuğunda ya da iş konularında tehlike altında, tehdit altında hissettiğinde çok olumsuz bir enerji var. Bu illa demek istemiyorum ki fiziksel şiddete varabilecek bir durum ama o da olabilir. Yani böyle siz onu engellemeye kalktınız, siz onun önünü kapattınız, siz onunla kavga ettiniz. Fiziksel bir şiddet de olabilir, psikolojik bir şiddet de olabilir. Yani bu insanda en büyük dezavantaj olarak şiddet eğilimi var. Ve, e, iş, işler istediği gibi gitmezse ki şu anda sanki etrafına da sizinle ilgili anlattığı şeyler şöyle. Ben bu aralar diyor işlerin istediğim gibi gittiğini düşünmüyorum diyor bu kimse. Ve işler istediği gibi gitmediği için sanki, e, sizi suçluyor. İşlerin ağırdan ilerlediğini, normalde daha hızlı olması gerektiğini ya da yapılması gereken çok şey olduğunu ama sizin engeller koyduğunuzu, başka şeylere de belki vakit ayrılması gerektiğini ya da başka iş potansiyelleri de olduğunu ama sizin hala ayak direttiğinizi ve inatlaştığınızı, yapılması gereken şeyleri olması gerektiği gibi yapmadığınızı anlatıyor. Ve ikiniz arasındaki durumun da bir soğuk savaş olarak tanımlıyor olabilir. Yani şu anda zaten o sizi hani biraz soğuk savaş halinde görüyor. Bu arada, e, iş ortağınız biraz karşı cinstense onu da uyarmak istiyorum. Veya aynı cinsten de olsa bu iş ortaklığında birazcık geçmişin duyguları olabilir. Yani bu ne demek? Mesela bu insan size biraz böyle fazlaca romantik hisler beslemiş olabilir. Derin duygular beslemiş olabilir. Ama şimdi bu duyguları biraz nefrete doğru dönmeye başlıyor olabilir. Mesela belki siz karşılık vermediniz. Belki siz sürüncemede bıraktınız. Ya da bu insanla bir dönem bir yakınlığınız oldu ama sonradan ayrıldınız. Şimdi ayrı ayrı hayatlar sürdürüyorsunuz ama iş ortaklığınız devam ediyor. Şimdi bu insanda temelde o romantik hislerden kaynaklanan ve şu anda o romantik hislerin tatmin olamayışından kaynaklanan bir sertleşme duygu, yani böyle e, duygularının nefrete doğru dönüşü duygusu olabilir. Bu aralarında romantik bir şeyler olduğunu bilenler için. Bilmeyenler için de ben belki aydınlatıyorum ama burada birazcık gerçekten hani iş ortaklığınızın temelinde bu insanın sizi güzel bulması, çekici bulması, yakışıklı bulması gibi durumlar olabilir. Ama belki siz bunu hiç anlamadınız bu zamana kadar ve o yüzden karşılık vermiyorsunuz ve karşılık vermedikçe siz bu insan zaten e, sinirlenmeye başlıyor. Anlamıyor'a geliyor ama o beni istemiyor durumunu düşünüyor. Çünkü kafada kuruyor. Eğer ki iş ortağınızla böyle bir durum yoksa, hani akrabalık, arkadaşlık durumları varsa aslında bu insan sizinle ilgili iyi niyetli. Ama şunu söyleyebilirim ki tehlikeli bir kişiyle karşı karşıyasınız. Ve bu kişi çevreye kendini sert göstermek istediği için tehditler savuruyor olabilir çevreye. Yani diyelim bir inatlaşma yaşadınız. Ya o onu öyle yapamaz. Bak ben ona görür ne yaparım gibi. Çünkü burada aslında hani e, özellikle işlerin hızlı ilerlemesini isteyenleriniz için onun bu yapısı, hızlı, tez canlı oluşu gerçekten size çok katkı sağlayabilir. Bu kişinin avantajı bu. Buna güvenebilirsiniz. Ama güvenemeyeceğiniz konular, mesela yanlış anlaşılmaya çok meyilli bir arkadaş bu. Bir şeyleri yanlış anlıyor ya da anlayabilir. Ve iş hayatında tehlikeli bir karakter. Çünkü bir şekilde psikolojik ya da fizyolojik şiddete meyledebilir. Çok hırslı, çok inatçı bir karakter. Çok maceraperest ve böyle hani böyle yeni bir şeyleri üzerine almaktan çekinmeyen, onun için mücadele etmekten dişe diş böyle çekinmeyen ticari hayatta bir insan. Ee, ve o işler için çok gözü kara bir insan. Öyle söyleyebilirim. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Ee, biraz tembel de birisinden söz ediyor. Yani yaptı mı bir işi hızlı yapıp bitirmek istiyor ve sonrasında çok inaktif. Hani sürekli bekliyor, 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 işin kendiliğinden olmasını bekliyor falan gibi bir tip. O yüzden çok çalışkan değil, tembel. Bu konuda çok güvenemeyebilirsiniz ama bir iş verirseniz çok hızlı yapıp bitirmek isteyecek bir insan. İletişim yeteneğinde fena değil.
E, seyahat mesela, bu insan seyahate çok açık olabilir. E, ya da iş görüşmeleri, toplantılar vesaire bunlarda çok işe, iş, işe yarayan bir kimse olabilir. Çünkü bunlarda daha e, etkili bir karakter olarak görünüyor. E, hani birazcık bu kişiyle ilgili avantajlarınız bunlar. Bu konularda güvenebilirsiniz. Onu seyahate gönderebilirsiniz. Onu iş görüşmelerine, toplantılara yollayabilirsiniz. İşte işe alımlarda mesela bu kişi seçebilir sizin yerinize ama e, başka konularda zor. Nedeni de birazcık hani çok fazla aslında işe iyi niyetli, sizinle iş ortaklığına iyi niyetli başlamasına rağmen zamanla e, zamanla bu iyi niyetini birazcık törpülemiş size karşı, öyle söyleyebilirim. Ve etrafa da anlattığı şey, o benimle inatlaşamaz, o bana şunu yapamaz, böyle söyleyemez, ben çok güçlüyüm, şöyle güçlüyüm, böyle güçlüyüm. Ve bunu hani böyle işte onu yaparım, bunu yaparım, şunu yaparım, şöyle söylerim, şu kişiyi çağırırım, böyle yaptırırım falan diyerek etrafa anlatan bir kimse bu kişi. Ve burada da işte yani hareket aslında en büyük özelliği, bu insan çok hareketli bir kişi. Tembel ama işine geldiği zaman gerçekten çok hareketli olabiliyor. Ee, sizinle alakalı gerçekten hani bu ortaklığın ne kadar süreceğini kendi de bilmiyor. Ve kendini size nazaran daha olgun ya da yaşlı bir insan olarak görüyor. Daha deneyimli, daha iş tecrübesi olan bir insan olarak görüyor. O yüzden aslında e, aranızdaki ortaklığı Hmm, hani şöyle bir durum var. Burada şimdi bir yaşlı beyefendiden söz ediyor. Bu siz de olabilirsiniz, karşı tarafta olabilir. O yüzden ona göre anlatacağım. Şimdi burada bir yaşlı beyefendiden söz ediliyor. Bu yaşlı beyefendiyle alakalı bu beyefendi vefat etmiş olabilir ve iş ortaklığı mesela sizin üstünüze geçmiş olabilir ya da bu yaşlı beyefendi sizin bir akrabanız, tanıdığınız olabilir. O sayesinde bir fırsat yakaladığınızı anlatıyor olabilir etrafa sizin hakkınızda. Ya da burada şöyle bir durum söz konusu. Sizin daha çabalamanız, çalışmanız lazım. Belli bir iş tecrübesi yakalayabilmek ve onun deneyimine gelebilmek için. Çok güvenilir birisi mi? Hayır. Burada çok dikkat etmeniz gereken bir insandan bahsetti.
Ee, neden, nedeni de şu, size oyunlar oynayabilecek, entrikalar yapabilecek potansiyele sahip birisi ve para konularında çok güvenilir değil, verdiği sözleri tutmada iyi değil. Hatta burada birazcık kendi hayatında mesela, e, maddi sıkıntılar ya da zorluklar yaşıyor olabilir. E, ve burada birazcık hatta sizi suçluyor olabilir. Sen beni kullanıyorsun, şu işini yaptırıyorsun, bu işini gördürüyorsun. Ve sizi birazcık böyle, o da sizi güvenilmez buluyor aksi gibi. Sürekli fikir değiştirdiğinizi ya da söylediğiniz şeyleri değiştirdiğinizi, çarpıttığınızı düşünüyor. E, emekliye ayrılmayı düşünüyor olabilir ortağınız bu desteği seçtiyseniz ve bir anda size verdiği sözü tutmayarak erken emekliye ayrılma durumları olabilir. Erken bu ortaklıktan ayrılmak isteyebilir aniden. Ee, şimdi bu kişinin özellikle de bakın sürekli aşk ilişkisi, aşk ilişkisi, aşk ilişkisiyle ilgili bir hayal kırıklığı var. Yani burada mesela size karşı duygusal olarak belki bir yakınlık duydu ama karşılık bulamadığını düşündü. Ya da, e, siz ona ilk başta yüz veriyorsunuz gibi hissetti, sonradan farklı algıladığını düşündü, anladı. Hani burada böyle bir hikaye de olmuş olabilir ya da bu desteği seçtiyseniz şöyle bir durum var. Bu insanın hayatında bir ilişkisi onu kötü etkiliyor. Yani mesela diyelim bir partneri var, e, ayrılma, boşanma aşamasında, o yüzden ona çok para vermesi gerekiyor ve bu sizinle olan ortaklığını etkiliyor. Hani burada birazcık hayatında ne yapmak istediğini aslında tam olarak bilemediği için size çok güven veremeyen birisinden de söz ediyoruz. Böyle bir insan var. Bu arada, e, hani sanki etrafa da size anlatırken ona her şeyi ben öğretiyorum, ben daha tecrübeliyim, o hiçbir şey bilmiyor, hiçbir şey yapamıyor gibi anlatıyor olabilir sizi. Çünkü yaş ya da tecrübe olarak kendini de daha üstün görüyor sizden. Ee, ve sizin birazcık hareketsiz ya da tembel olduğunuzu, söylenilen şeyi hemen yapmadığınızı, işte günü geldiğinde sorumluluklarından kaçtığınızı vesaire anlatıyor. Yani sanki her şeyi de kendi yap- yapıyormuş gibi anlatıyor bu kişi. Ee, ama tehlikeli bir kimseye de benziyor. Onu da söylemek istedim. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.